Sultangazi çok değerli canlarımızın, Alevi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı bir ilçe. Bütün canlara selam olsun. Biz Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Boşnağı biriz. Alevisi, Sünnisi gönülde biriz. Ama uygulamaya geldi mi vallahi bir değiliz. Yıllardır söylerim, bugün söylemiyorum. Konjonktürel söylemiyorum. İlk genel başkan olduğum grupta da söyledim. Yıllardır mecliste de söyledim. Bir Sünni olarak söylüyorum. Bu ülkede Alevilerin eşitlik sorunu vardır. Bu sorunu görmeyen, bu sorunu görmeyen ahmaktır, alçaktır. İşine gelince Alevilere gel canım, gel canım, hizmete gelince bana var sana yok canım. Cami ne kadar ibadethane ise cemevi o kadar ibadethanedir, nokta. Alevilik kültür değildir, Kültür Bakanlığı'na bağlayasın. Alevilik inançtır. İnanç olduğu için de tüm inançlara eştir, saygındır, saygı duyulacaktır. Cemevine cümbüş evi diyenler aynı kafayla kurdukları yapıyı Kültür Bakanlığı'na bağlıyorlar. Alevilik kültür değil, inançtır. Sema, müzik değil, ibadettir. Aleviler eşit yurttaştır. Haklarını alana kadar bu mücadele sürecektir. Bizim iktidarımızda herhangi bir Alevi tam olarak eşit yurttaşlığımı hissettim diyene kadar o duyulacak, gereği yapılacak. Ve açıkça söylüyorum ki, açıkça söylüyorum, Madımak Utanç Müzesi yapılacak, cemevleri ibadethane yapılacak, Aleviler kanunda da anayasada da eşitliği altı kalınca çizilerek yazılacak. Net söylüyoruz.